Evet Yüce Rabbimiz, senin tahtının önüne geliyoruz. Görkemli adını överiz ve şimdi biz bu yaşayan diri söze baktığımız zaman bir kez daha bu söz aracılığıyla evet hayatlarımızı senin istemlerin doğrultusunda değiştirmek istiyoruz İsa Mesih. Senin adınla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet. İsa Mesih'in Yuhanna bölümünde bir sözü var, 10. bölümde. Bense diyor insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim dedi. Şimdi bol yaşam deyince neyi anlıyoruz? Ya sizler ne anlıyorsunuz? Yani bol yaşama sahip olsunlar dediğinde neyi anlıyorsunuz? Şimdiye kadar ne anladınız? Evet, yani göklerin egemenliğinde bir sonsuz yaşamı anlatıyor aslında. İnsanların kurtuluşundan söz ediyor, doğru. Ama bazen biz bu sözü dar bir anlamda anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Sadece sonsuzluğa bakarak anlamını daraltabiliriz. Nedir? Evet, İsa Mesih'e iman ettiğimiz zaman biz sonsuza kadar onunla birlikte olacağız. Ama İsa Mesih bol yaşamdan söz ettiğinde oradaki ayetlerde aslında ona iman ettikten sonra başlayan bir yaşamdan söz ediyor. Yani bu dünyada da aynı zamanda yaşam, sürdürülen yaşamda nedir? Sevinçli bir yaşam olması lazım. O ayetleri okursam eğer 9. ayetten başlıyorum. Kapı benim. Bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur, girer çıkar ve otlak bulur. Hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Evet, yani insanlar bol yaşama sahip olsunlar diye geldim diyor. Ve oradaki ayette söylediği gibi otlak bulmak, yani orada bütün ihtiyaçları karşılamaktan söz ediyor. Mezmur 23 aklıma geliyor. Rab benim çobanımdır dediği zaman işte onu yönlendiren bir çoban. Aynı zamanda işte yemyeşil çayırlardan söz ettiğinde oraya götüren bir çoban. İsa burada kendisini anlatırken nedir? İyi bir çoban olarak insanların bol yaşama, sevinçli yaşama sahip olmasını istiyor ve bunu şimdiden istiyor. Yani öldükten sonrasını <laughs> değil de aslında bu dünyada da sevinçli bir yaşam sürmesini istiyor. İşte eğer biz bu dünyadaki yaşamımızı sevinçli bir şekilde sürdüremiyorsak o zaman ne oluyor? Bu sözün anlamını kısıtlamış oluyoruz ya da daraltmış oluyoruz.
Değişik konular var. Bizim sevincimizi alabilir, götürebilir. Tabii ki fiziki konular, diyelim gündelik ekmeğimiz oldukça önemli bir konu. Eğer gündelik ekmeğimiz yoksa tabii ki insan yoksulluk içindeyken zor olabilir. Ama nedir? Kutsal kitap yine de Rabbin bereketlerini vaat eder ve her durumda bizi güçlendireceğini, lütfedeceğini söyler. Ve Rab Tanrı'nın çocuklarına bakacağını da söyler. Biz buna iman ederiz. Ama bunun dışında başka diğer konular da var. Örneğin acı başlığına baktığımız zaman geniş bir kavram. Ama onun içinde sık karşılaştığımız bir konu bizi bol yaşamdan uzaklaştırabilir. Nedir bu? Kırılmak, gücenmek, incinmek. Bu üç sözcüğe baktım. Ve düşündüğümde aslında belki de kilise hayatında ya da günlük hayatta, yani sadece kilise hayatında değil, en çok karşılaştığımız zorluklardan birisi budur. Terminatör dediğimiz tipler vardır <laughs> ya da olaylar vardır. Sanki profesyonel kırıcıdır. <laughs> Yani hepsi kırar, incitir, insanları gücendirir. Yani onlar üzerinde çok durmayacağım ama yine de biraz birkaç söz söylemek istersem aslında onların da geçmiş yaşamındaki acılar sonucunda bir şekilde acılık gelişiyor ve başka insanlara acı verdiklerinde kendilerini dengeliyorlar. Ama zor bir durum. Yani öyle kişilerle yaşamak, olaylarla maruz kalmak gerçekten insanın bütün sevincini, esenliğini alıyor. Bunlar zor konular. Ama bir de bunun yanında biz kilise hayatına daha yakın çevremize baktığımız zaman gerçekten kırıcı, gücendirici bir durum olduğunda ne oluyor? Ya da günlük hayatta da bazen olabilir. Sürekli kırılmak zorunda kalıyorsak ne olacak? İşte çalıştığımız iş yerinde haksızlığa uğruyorsak her gün her gün ve bu bizi kırıyorsa ne yapacağız? O zaman sevincimiz azalmış oluyor değil mi? Ama bunun için bir çözüm de olması lazım. Ne yapacağız? O zaman Tanrı'nın sözüne bakacağız ve Tanrı'nın sözünde bizler eğer hayatta karşılaştığımız bir zorluk varsa, özellikle kıran, inciten, bizi gücendiren durumlar varsa ne yapacağımız konusunda bir fikrimiz olması lazım. Şimdi biraz terminatörlerden söz ettim. Aslında bunlar sadece bu dönemde değil, tarihin her döneminde var olmuş kişiler. Nehemya kitabına baktım. Bu Nehemya kitabında orada anlatılan olaylarda şunu söylüyor. Sanbalat diye bir kişi var. Bu ikinci bölümde aslında ilk önce geçiyor. Ve Nehemya ile alay ediyor. Yani Nehemya o dönemde Rabbin onu Pers'ten Yeruşalim'e gönderdiği ve surları onarmak, kentleri onarmak için gönderdiği bir kişiydi. Ne oldu? O Geldikten sonra orada yaşayan bir grup insan onunla alay etmeye başladılar. Hatta öyle bir şey oldu ki şunları yazıyor Tanrı'nın sözünde. Sanbalat surları onardığımızı duyunca öfkeden deliye döndü. Bizimle alay etmeye başladı. Dostlarının ve Samiriye ordusunun önünde bu zavallı Yahudiler ne yaptıklarını sanıyorlar dedi. Onlara izin verirler mi? Kurban mı keserler? Bir günde mi bitirecekler? Küle dönmüş molozların arasında taşları mı canlandıracaklar? Yanında duran Ammonlu Toviya, yaptıkları şu taş duvara bak dedi. Üzerine bir tilki çıksa yıkılır. Yani Nehemya gelmişti, kentin surlarını onarıyordu. Ama orada bir grup insan gelmiş, onunla dalga geçiyor. Ve diyor ki bu surları onarıyor ama üzerine tilki çıksa yıkılır. Yani ne yapıyor? Onunla alay ediyor, dalga geçiyor. Ama Nehemya ne yaptı? Orada onun söylediği söz şöyle. O zaman şöyle dua ettim diyor. Ey Tanrımız, yani dua etti. Aslında bu örneği kullandığımda şunu düşündüm. Yani bir kişi ya da birkaç kişi aslında gelip onunla alay ediyorlardı. Ve bizlerin de günlük hayat içinde olabilir ya da bir yerde bazen yakın çevremizde de olabilir. Ne oluyor? Alay edildiğimizi gördüğümüzde ne yapıyoruz? İnciniyoruz, güceniyoruz, kırılıyoruz ve daha çok kendi içimize kapanıyoruz. Ama orada Nehemya kendisiyle alay eden insanlar olduğunda ne yaptı? Önce dua etti. Neden? Çünkü Rab'be güveniyordu ve Rabbin bu konuyu çözeceğini biliyordu. Rabbin işini yaptığına da iman ediyordu. Ve bunun sonucunda da bu ilerleyen zaman içerisinde yaptığı işi tamamladı. Ama Nehemya işte şu surların üzerine, şu surların üzerinde tilki geçse sözünü ciddiye alsaydı, bırakıp gitseydi surlar da olmazdı, değil mi? Ama biz günlük hayatta bazen ne yapıyoruz? Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman tamamen içimize kapanıyoruz ve ondan sonra bir daha bunun dışına da çıkamıyoruz. İşte burada bol yaşamı kaybediyoruz. Ne yapmamız lazım? O zaman bizler öncelikle her durumda, yani böyle duygusal durumlarda da Rab'be güvenmemiz ve onun huzuruna gelmemiz önemli oluyor. Kutsal kitaba baktığımız zaman, yani biz buraya baktığımızda, bu sözleri okuduğumuzda neyi görüyoruz? Birçok insan değişik şekilde kırıldı. Farklı şeyler vardı. Ama bunların içinde çok derin problem yaşayanlarının Tanrı'ya gittiğini ve Tanrı ile birlikte bunu çözmeye çalıştığını görüyoruz. Ve bunun sonucunda da Rab tarafından bereketlendiklerini de görüyoruz. Şimdi bizler kilise hayatında yaşarken bazen bir söz söyleniyor ve hassasiyet gösteriyoruz ve bunun sonucunda da ne oluyor? İçimizde bir şeyler değişmeye başlıyor. Ama ne yapmalıyız o zaman? Aslında bu değişirken öncelikle kendimizi korumamız önemli oluyor. Ve öte yandan o kişi için dua etmemiz de çok önemli oluyor. Mezmurlarda, bugün okuduk 31. mezmura baktığımız zaman orada Davut da dostları tarafından terk edildiğinde şu sözleri söyledi. Ya Rab, sana sığınıyorum, utandırma beni hiçbir zaman. Adaletinle kurtar beni. Kulak ver bana, çabuk yetiş kurtar beni. Bir kaya ol bana sığınmam için. Güçlü bir kale ol kurtulmam için. Madem kayam ve kalem sensin, öncülük et, yol göster bana kendi uğruna. Bana kurdukları tuzaklardan uzak tut beni. Çünkü sığınağım sensin, ruhumu ellerine bırakıyorum. Ya Rab, sadık Tanrı, kurtar beni. O zaman Davut tamamen çökebilirdi. Birkaç defa görüyoruz yine kutsal kitapta onun hikayesinde. Ama böyle bir durumda dostların onu terk ettiğinde ne yaptı? Tanrı'ya yöneldi ve onunla birlikte bir çözüm aradı. Ve bunun sonucunda da ilerleyen zaman içerisinde yine onun bereketlendiğini görüyoruz. Bu son okuduğum ayette özellikle ruhumu ellerine bırakıyorum, Ya Rab sadık Tanrı kurtar beni dediğinde bunu İsa Mesih çarmıhta ruhunu teslim ederken de söylüyor aynı zamanda ve şunu diyor: Baba, ruhumu ellerine bırakıyorum. Yani ama ne oluyor? 3 gün sonra diriliyor. Öyleyse kardeşler, bizler bir zorlukla karşılaşıyorsak, özellikle böyle bir kırılmak, gücenmek konusunda yapmamız gereken nedir? Öncelikle Tanrı ile olan o güçlü ilişkiyi kurmamız lazım. İkincisi, devam etmemiz gerekiyor. Kullandığımız bir örnek var ya da bildiğimiz bir örnek. Salyangozu aslında kullanırlar bu konuda çok hassas olduğu için. Şöyle hafifçe yaklaştığınız zaman işte o algılamaya başlıyor. Birazcık dokunur dokunmaz olduğunuzda hemen kapanmaya başlıyor. Ne yapıyor? Aslında kendini koruyor. Yani bir savunma yapıyor. Ve kırılganlık da aslında bizim için bir savunma olmuş oluyor. Ve dışarıdan bir şey geldiğinde doğal olarak kendi içimize kapanıyoruz ve kendimizi korumak istiyoruz. Bunda bir kötülük yok. Ama bu çözümsüz kalıyorsa o zaman ne oluyor? Bizim bol yaşamı kaçırmamıza neden oluyor. İşte çözümsüz bırakmamak gerekiyor. Zor olan konu tekrar eden konulardır ya da bazen çözümsüz gibi görünen konulardır. Ama burada da biz eğer Rab'be güveniyorsak ve onunla birlikte çözmek istiyorsak bir çözüm olacağına inanıyoruz. İlerleyen Bölümlerde Yuhanna'ya baktım tekrar yeniden. Özellikle Yuhanna'nın mektuplarında 5. bölümde şunu söylüyordu. İsa Mesih'e iman edenler için. İsa'nın Mesih olduğuna inanan herkes Tanrı'dan doğmuştur. Babayı seven ondan doğmuş olanı da sever. Tanrı'yı sevip buyruklarını yerine getirmekle Tanrı'nın çocuklarını sevdiğimizi anlarız. Tanrı'yı sevmek onun buyruklarını yerine getirmek demektir. Onun buyrukları da ağır değildir. Çünkü Tanrı'dan doğmuş olan herkes dünyayı yener. Bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna iman edenden başka dünyayı yenen kimdir? Yani bizler İsa Mesih'in Tanrı'nın oğlu, kurtarıcımız olduğuna iman ettikten sonra dünyayı yendik. Yani ölümden yaşama geçtik. Öyleyse bu dünyada da yaşarken karşılaştığımız herhangi bir problemi onunla birlikte çözmemek için de bir nedenimiz yok. Ama yapacağımız şey ne olmalı? Doğru bir tutum olması lazım. Rab'le birlikte çözmemiz gerekiyor. Ve bunun dışında da eğer mümkünse birkaç kardeşle de aynı konuda dua etmek önemli oluyor. Şimdi şunu sormak istiyorum. Sizler kendi hayatınıza baktığınız zaman hani derin bir şekilde etkileyen hangi olay ya da olaylar var? Yani bir cevap da istemiyorum aslında ama sadece bunu sormak istiyorum. Belki 2-3 tanesi üzerinde durulabilir. Şimdi bunları çözdünüz mü ya da gömdünüz mü? <laughs> Yani eğer gömülmüşse orada duruyor, <laughs> yani bir şekilde duruyor. Ama bir süre sonra filizlenmeye başlıyor, tekrar tekrar ortaya çıkıyor. Çözmek istersek ne yapacağız? Bugün gördüğümüz gerçeklere göre Rab'le birlikte bu konuda yürümemiz gerekiyor. Onun yardımını istememiz gerekiyor. Benim tavsiyem, bu 2-3 konuyu yazıyorsanız bir yere dua etmeye başlayın şimdiden. Ve yine inanıyorum, iman ediyorum, Rab o konuda bir çıkış yolunu gösterecek. Nasıl gösterecek bilmiyorum ama bir çıkış yolunu gösterecek. Yine dua etmeye başladıktan sonra Tanrı'nın sözüne bakın. Kimler oldu? İşte bugün Nehemya'ya baktık. Ondan birkaç tane gördük. Yine Davut'a baktık. Onun da gördük. Davut'u dostları terk ettiği zaman çok zor bir durumda kalmıştı. Nehemya'nın yaptığı işle alay ediyorlardı. O Başka konuydu. Musa'nın hayatına bakabilirsiniz. Musa'nın hayatına baktığınız zaman o da Tanrı'nın halkı onu kaç defa reddetti ve kaç defa Rabbin önünde diz çöktü ve dedi neden beni <laughs> bu şeye getir, neden böyle oldu, yani neden yapıyorsun, hem beni hizmetine alıyorsun hem de sorumlu tutuyor beni bu halk diye kaç defa getirdi. Ama ne oldu? Yine de hep Rab'le birlikte bunu çözmek istediklerini görüyoruz. Ve bu kutsal kitapta yazılan konular bizlerin onları görmemiz, anlamamız ve kendi hayatımız içinde sonuçlar çıkarmamıza yarıyor ve sonuçları oluyor. O zaman demek ki biz ne yapıyoruz? Aynı zamanda Tanrı sözüyle birlikte durumumuzu çözmeye çalışıyoruz. Ve buna baktığımız zaman gördüğümüz gerçek şudur, her konuda olduğu gibi eğer Rab'le biz doğru bir şekilde bir çözüm yolu aramıyorsak o konu kalıyor. Bu kırılmak, gücenmek, incinmek konusunda da bu böyledir. Ama Rab'le birlikte doğru bir çözüm arıyorsak mutlaka Rab buna şifa vermek istiyor ve iyileştirmek de istiyor. Ne zaman yapmak istiyor? Tabii ki öldükten sonra değil, bu yaşamda yapmak istiyor. O zaman bu yaşamda yapmak istiyorsa ne yapmalıyız? Onun önüne güçlü bir şekilde gelmeliyiz ve Kutsal Ruh aracılığıyla gün ve gün yenilenerek bunu bizden almasını isteriz. Rab de bunu sağlayacaktır. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Yüce Rabbimiz, bu diri yaşayan söze bir kez daha baktığımız zaman, evet, bizler insanlarla birlikte olduğumuz süre içerisinde değişik olaylarla karşılaşıyoruz. Kırılmak, gücenmek, incinmek de bu konulardan bir tanesidir. Aslında sen duyguları bize iyi olsun diye verdin. Ama ne yazık ki bozulmuş duygularla da yaşadığımız için sonuçları her zaman iyi olmuyor. Ama Rab, ben bu söze baktığım zaman, senin bize olan vaatlerine, kurtarışına baktığım zaman sen bizi daha bu yaşamda sevinçli bir şekilde yaşamımızı istiyorsun. Ve bol yaşam dediğinde aslında budur. Yani kederlenen, kederleri içinde kendine kahreden insanlar olmak değil, tam tersine Rab'le birlikte bu kederli durumları çözen ve bol yaşama kavuşan insanlar olmak istiyoruz. Bunu bize sağlayacak olan sensin İsa Mesih. Senin büyük ve görkemli adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin.